Hocam anne vermez onu.
Ha.
Bir sarma bir sarmadır diye.
Evet. Ama üzüm,
Bizim yaprağı her değil her yerde var.
üzüm yaprağı.
Bence benim için kıymetli.
Mesela buna bazı yerde dolma diyorlar. Bu dolma değil ki. Bu sarma.
Evet. Mesela bizde de arada dolma deniyor.
Ha.
Arada ama.
Baya bizde zeytinyağlı yaprak sarması.
Yani sarma bu.
Dolma hani diğer biber.
İçini doldursan dolma olur yani.
Bizde dolma da denmiyor, sarma da.
Nazlı.
Ne burada?
O ne?
Neden marifetten?
Kire, alçı.
Alçı hocam. Evet.
Hocam bu inşaat işini
Alçıdan yapılıyor hocam.
Büşra Usta'dan
Şimdi alçımızın hamuru için kabın yarısına kadar yani göz kararı diyoruz.
Yemek tarifi.
Alçıyı alıyoruz ve suyla karıştırıyoruz.
Anne tarifi. Sen bir şey sorayım mı sen onu yaparken?
Koymuyor kıvamına
Aynen efendim.
Doğada bu olay nasıl gerçekleşiyor o zaman? Sen alçıyla yapıyorsun. Bunu bir yandan anlatman lazım. Yani doğada şöyle öyle.
Şöyle anlatayım. Fosil nedir? Fosil e, doğada yeryüzünde kayaçların arasında yüzlerce yıl kalmış e, canlı kalıntılarına denir. E, iki çeşit fosil vardır. Zaten e, kazanımın 5. sınıf 7. ünitede fosilin oluşumunu ve fosil çeşitlerini sunar. İkincisi ise fosil bilimini ve fosille ilgilenen, bu bilimle ilgilenen insanları açıklar. E, fosil bilimine paleontoloji deniyor arkadaşlar. Bu bilim dalı ile ilgilenen insanlara da paleontolog deniyor.
Vay be.
İkinci üniversitesi bu arada.
Aynen öyle.
Arke.
Döktürüyor.
Zaten bu hızlı kuruyan alçı olduğu için hemen şekil alıyor.
Arkeoloji bitirmiş.
Hocam boş yer varsa söyleyin.
Arkeoloji yapıyorum hocam.
Büşra bu yaptığında bana hediye edebilir.
Olur.
Boyarsın. Senin kulağının doğada zaten var.
açık arttırma yazılsana olur diye
Fosiller bizim nerede hayat işimize yarıyor?
Olur diye
Biliyorsunuz dünya oluşumundan sonra birinci jeolojik zamanda ilk omurgalı ve e, ilk bitki oluşumunu fosiller sayesinde inceliyoruz.
Ne buldular ilk? Onu da biliyor musun?
İlk omurgalı bir canlı fosil üzerinde belirtiliyor ve ilk kara bitkisi de birinci jeolojik zamanda
Hı hı. Mecburiyetten biliyorum bunları.
Hocam Büşra'yı yenemezsiniz ama şu an. Her şey.
Yok ben mecburiyetten biliyorum bunları. O yüzden sordum. Beşinci sınıfta ne kadar anlatılıyor aslında diye soruyorum. Bayağı üniversite çapında anlatıyorlarmış.
Yok hocam o Büşra'nın şeyi.
Yok şey o ek bilgi.
Hı?
Ek bilgisi.
Hocam Büşra'ya yüz bence.
Hocam biz onu arkeoloji bölümüne yollayacağız bundan sonra. Böyle olmaz.
Şu şeyi heh.
Kızım çok tatlı benim yapasım geldi o şey şu an.
Evet, tavuk.
Hamura benziyor.
Hocam resmen kek yapar gibi ya.
Benim karnım acıktı yani.
krem şanti.
Ben de alakalı.
Evde babanla birlikte ev işlerine yardımcı olabilirsin bence.
Tes, tesviyeci olarak
Neden babamla birlikte?
Neden babanla mı?
Torna tespihe mi?
Elim böyle şeylere yatkındır.
Kendi yapar zaten.
Biz ilkokuldayken yapıyorduk.
Bence hiç kusura bakmayın ama sen bir gastronomi falan oku.
baksana.
El becerin de var. Parayı da para da.
Yok işte bisküvili pasta yapar gibi böyle krem şanti.
Diyorum ya.
Gerçekten ha. İnsanın canı şey çektiriyor, yemek çektiriyor.
Gastronomi okusun.
Alçı
Vallahi billahi.
Şimdi
Bayağı kremalı yaş pasta oldu.
Şimdi arkadaşlar şekil zaten hemen aldı.
Neyse o köşeden Serhan var zaten ya.
E, dağılmasın diye kenarlarını bantladım. Çünkü alçı ıslak ve
Nasıl bulmak mı ya?
Onlar için oldu.
bir ağırlık oluşuyor. E, 3 saat içerisinde kuruyor. Kuruduktan sonra ters çeviriyoruz. Kumlarını temizliyoruz. Daha sonra yaprağı kaldırdığımızda şekil direkt çıkıyor. Daha sonra da akrilik boyayla biraz eskitme yapıyoruz.
TRT'ye ver de bari.
Ne boyası?
Hadi yap.
Kahverengi akrilik boya yaptım zaten orada.
Bakayım. Ben
Çünkü bembeyaz alçı çıkıyor.
Aa, çok güzel. Yaprağı yapıyorsun değil mi onu?
Yaprağı yaptım aynen. Ve üzerinde mesela e, deniz kabuğu falan koyduğunuzda da yine çok orijinal oluyor. Yani bildiğiniz bir tortu şeklinde alınmış
Sanki şeyde kalmış gibi.
Gerçek gibi aynen.
aynen.
Deniz Evrene getirsin.
Deneyim bu kadar arkadaşlar.
3 saat sonra zaten laboratuvardan çıkacağız ya hocam bunu
Aynen.
Ha,
Aynen bak belki
görebilir miyiz?
evet.
olur o saatte.
Aha, ay-
Aynen.